Merhaba Kulevinç T V e, kanalımın siz değerli üyeleri. Ben Kulevinç Operatörü Mehmet Karayılan. Bu videoyu iki gün önce e, üzülerek söylüyorum. Bir meslektaşımız yine makina devrildi. Gerek rüzgardan dolayı gerek makinanın eski olmasından dolayı. E, bu konuyla alakalı Cem Özhan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili ailesine e, sabırlar diliyorum. Allah rahmet eylesin diliyorum kendisine. Bu videoyu onun için çekiyorum. Ee, ülkemizde en büyük sıkıntılardan bir tanesi halen ülkede kırk yaşında, elli yaşında makinalar getiriliyor. Bu makinalar piyasaya sürülüyor. Ee, devlette, devlet yasalarına göre, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre herhangi bir kural olmadığı için eski makinalar Türkiye'ye getiriliyor. Ve Türkiye'ye getirildikten sonra burada bir boya badana işleminden geçtikten sonra biz operatörler bu makinalara çıkıp çalışıyoruz. Ekmek parası olarak çıkıp çalışıyoruz. Yani çoğu operatör bunu biliyorken, eski makinalara çıkmıyorken çoğu operatör de bilmiyor. Yeni gelen operatörler diyebiliriz bunlara veya usta operatördür, on beş yirmi yıllık operatördür, evinin dibi diye çıkıyor bu makineye çalışıyor. Bizim bu olayı çözmemiz nasıl olur? Öncelikle devlet büyüklerine buradan sesleniyoruz. T V kanallarına sesleniyoruz. Kanallar da bu videoyu alıp yayınlayabilir, sıkıntı yok. Öncelikle ma- makinalar ülkeye şöyle geliyor. Avrupa ülkelerinde e, bu makina beş yıl kullanıldıktan sonra, beş yıl orada iş gördükten sonra Arap birliklerine satılıyor. Bunu daha önce defalarca söyledim. Hiçbir şekilde çözüm bulunmadı. Biz operatörler kurban olarak çıkıyoruz, bu makinalara çalışıyoruz. Burada hem işverenlere hem de operatörlere çok iş düşüyor. Yani kule vinç operatörü meslektaşlarıma burada çok iş düşüyor. Sırayla hepsini anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bu makinalara bizim hiçbir şekilde çıkmamamız lazım kule vinç operatörleri olarak. Makinayı kiralayacak firma, makinayı alacak firma, makinayı satan firma. Bunlar bu sayacağım özelliklere uyması lazım. Bugün yani en fazla diyorum on yaşını doldurmuş bir makineye çıkıp çalışılmaması lazım. Bu benim görüşüm. Kimse çalışmasın demiyorum. Ben çalışmıyorum. Eski makinalarda çalışmıyorum. Bunu neye bağlıyorum? İki gün önce eski bir makinada, modelini tam olarak bilmiyorum. Fakat söylenildiği için ben de onu söylüyorum. bin dokuz yüz yetmiş model bir kule vinç makinası devrildi. Meslektaşımız Cem Özhan kardeşimiz vefat etti.
Yani bunu söylerken bile zoruma gidiyor. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş model bir e, kule vinç şu an günümüzde iki bin yirmi üçte elli üç yaşında oluyor. elli üç yaşındaki bir makinanın demirleri yıpranmıştır artık. İçindeki demir özünden bahsediyorum. Yani S T elli iki nokta üç dediğimiz o demirin ham maddesi artık benliğini yitirmiştir. Dolayısıyla bu makine artık iş görmez. Yani kaç defa boyanacak bu makine? Kaç defa badana yapılacak? Kaç defa sahaya sürülecek? Bu sahaya sürüldüğü gibi sonuçta şirket bir operatör bulmak zorunda. Bir operatör buluyor ve o kurban oluyor. Yani o makine o gün devrilmezse bir sonraki projede devrilecek. Orada devrilmezse bir sonraki projede. Bu makine sonuçta nereye kadar gidecek? Ülkede yasa olarak herhangi bir kural yok. Herhangi yasa olarak işte şu tarihler arasında bir makine kullanılsın diye bir kaide yok. Avrupa ülkelerinde, Almanya'da beş yıl kullanıldıktan sonra ülke olarak yasa koymuş. Demiş ki bu kule vinç beş yılını doldurduğu için makine mühendisleri odasından gelip kontrol ettikleri için bu makine artık kullanılamaz diyor ve kullanılamaz belgesini veriyor şantiye. Dolayısıyla şantiye bunu bildiği için beş yıldan önceki makinaları alıyor. Satın alıyor veya kiralıyor. Şuraya getireceğim lafı. Ülkemizde şu anda yani otuz yaşındaki makineler var. Derme çatma, mastı ayrı, üstü ayrı, kabini ayrı, kuyruğu ayrı, taşları şantiyede dökülmüş. Makine mühendisleri odasından bunu özellikle söyleyeceğim. Yani artık nereye kadar kurban olacağız? Nereye kadar meslektaşlarımız vefat edecek? Yani makine mühendisleri odasından artık kişisel özel olduğu için genelleme yapmıyorum. Çoğu firmaya ben şahit oldum. Makine mühendisleri odasından geliyorlar özel olduğu için şantiye e, konteynerına gidiyorlar, ofise gidiyorlar. Orada makinayı görmeden, bakın altını çiziyorum, makinayı görmeden onay veriyorlar bu makineye. Bu makinenin tam olarak neresini e, kontrol ediyorlar? Bakın makinenin altında taşlar var. Bu taşlar kontrol edildi mi? Bu taşların betonu ne zaman döküldü? Sonrasında çıkarken merdivenler düzgün mü? Hali hazırda iki bin yirmi üç model makinalar Türkiye'ye geliyor. Merdivenler yanlış bağlanıyor. Ya sonuçta buraya her gün iki defa, üç defa bir operatör çıkıp bu makinede çalışacak. O merdiveni kullanacak. O yoldan gidecek. Başka yol yok. Yani merdivenler yanlış bağlanıyor. Kimisine demir atılıyor. Kimisine işte e, telle bağlanılıyor. İki gün önceki devrilen makina, yani saplama dediğimiz cıvataları artık demiri benliğini yitirmiş. Yani firma demiş ki e, biz rüzgarda zorlamadık demiş. E, Deliklikaya'da, yani İstanbul Hadımköy Deliklikaya'da o kadar makine çalışmıyorken neden siz çalıştırdınız makineyi?
Burada yani o firmaya sesleniyorum. Bakın arkadaşlar, bu, bu durumları kule vinç operatörleri özellikle bilmesi lazım. Özellikle bilmesi lazım. Niye? iki bin on yedide Halil Daşçı arkadaşımız Gaziantep'te makinayı devirdi. Daha doğrusu devrildi makina. Yani yine eski olmasından, yine teorik konularının olmaması, yine makinenin tam teşkilatlı makine mühendisleri odasından tarafından kontrol edilmemesi veya kontrol edildiyse ne kadar kontrol edildi? Makinenin switchlerine bakıldı mı? Makinenin işte topraklaması yapılmış mı? Makinenin yürüyüşü kontrol edildi mi? Taşların numunesi alındı mı? Kuyruk taşlarının numunesi alındı mı? Bu beton kaç yıldır dökülmüş? Her gün oradan oraya gezdiriliyor tırlarla. Yolda giderken bu e, kuyruk taşları veya dip taşları sallanıyor. Bu beton, yani İstanbul'dan gelen bir e, beton taşı Kilis'e gidiyorsa bu yolda hiç sallanmıyor mu? Hiç zedelenmiyor mu? Ne kadar kontrol ediliyor? Burada kule vinç operatörlerine çok iş düşüyor. Biz kule vinç camia grubu olarak biz şöyle bir karar aldık. Eski makinalara hiçbir şekilde çıkılmayacak. Kuyruksuz makinalara kesinlikle çıkılmayacak. Kuyruksuz makina bir kere kuyruk taşı olmadığı için bu makina çalışması sıkıntılı. Halen Türkiye'de deprem bölgesinde şu anda iki bin yirmi üçteyiz. Deprem bölgesinde şu anda kuyruksuz vinçler tünel atıyor. Yani kimisinin sivici açık, kimisinin kapalı. Ya buraya biz çıkıyoruz değerli operatör arkadaşlarımız. Şirket sizi zorlayabilir. Çık diyebilir. Çalış diyebilir. Rüzgarda çalış diyebilir. Senin sigortanı eksik yatırıyorum diyebilir. Maaşını geç yatıracağım diyebilir. Siz kabul etmeyin. Bunu kabul etmeyin arkadaşlar. Siz kule vinç operatörüsünüz. Yani bunu artık dilimizde tüy bitti. Eski makinalara çıkmayın. Ya çıkmayın. Ya bu eski makine, yani elli altmış rüzgarda devrilmiş makine. Bunu kuran servis, özellikle servis arkadaşlarımıza sesleniyorum. Yani bu işi yapacaksanız hakkınızla yapın. Bakın alın teri döküyorsunuz. Helali hoş olsun. Ama ya makinenin bir yerinde bir sıkıntı varsa kurmayın bu makinayı. Ben bunu kuramam deyin. Her şey para değil arkadaşlar. Yani bugün bir makinenin deplasmanı tamam iyi güzel bir para. Ama orada bakın iki gün önce bir meslektaşımız, eşi daha yeni bir yıllık evli arkadaşımız vefat etti. İki ay sonra çocuğu olacaktı. Yani bunlar, bunlar biraz hak meselesidir. Kul hakkıdır bunlar. Özellikle servis arkadaşlarımıza soruyorum. Bazen geliyorsunuz servis arkadaşlar. Bazen geliyorsunuz. Ya işte bu makinenin e, yapmak istemiyor ya o işlemi. Diyoruz ki ya şaryo biraz hızlandırılması lazım diyoruz. Veya işte yavaşlatılması lazım. Veya dönüşü çok sert dönüyor. Veya işte ne bileyim çok yavaş dönüyor. Bunun diyor orijinali böyle. Yani bilmiyorum diyemiyor. Ben bu makineyi hızlandıramam veya yavaşlatamam veya işte şu rüzgar frenini şu şekilde yapamam diyemiyor. Bunun orijinali bu şekilde. Bakın biz de yıllardır bu işin içindeyiz. Artık neyin ne olduğunu biz de biliyoruz. Eline çantayı alan servisçiyim diyor. Bir tane tork alan ben servisçiyim diyor.
Yani kul hakkına giriyorsunuz. Makineyi kuracaksanız düzgün kurun. Hakkıyla kurun. Bilmiyorsanız sorun. Yeni gelen makinelerin hiçbirisinin ayarı yok. Zoomlion makinenin hiçbir, hiçbir ayarı yok. Ben kendim ayar yapıyorum. Yani bunu siz servisseniz bunu bilmez, bilmeniz lazım. Araştırmacı olun. Yani iki cıvata sıkmakla servisçilik yapılmıyor. Lütfen yani bunu genelleme yapmıyorum. Bazılarına söylüyorum bunu. İki gün önce Cem Özhan arkadaşımız vefat etti. Niye vefat etti? Yani bunun sonuçta bir sebebi var değil mi? Birileri suçlu bu konuda. Hani operatör kontrol etmesi lazım. Tamam da cıvatanın içini de mi, yani demirin içini de mi, numunesini de mi kontrol etsin? Bunu artık makine mühendislerine iş düşüyor, işverene iş düşüyor, kule vinç operatörüne, servisçi arkadaşa, makine mühendisleri odasına hepsine iş düşüyor burada. Bir can gitti arkadaşlar. Geride bırakılmış bir aile gitti. Babası, annesi, eşi. İki ay sonra çocuğu olacaktı. Yani biz artık operatörler olarak kurban olmak istemiyoruz. Şimdi operatörlere geliyorum. dört bin sekiz yüz elli yedi Türkiye'de biz bu yasayı koymadık. Bu yasayı devlet tarafından işçi ve işverenlere bu yasa konuldu. Dedi ki şu şartlar işçi uyacak, şu şartlara da işveren uyacak dedi. dört bin sekiz yüz elli yedi. Bunu biraz araştırın kule vinç operatörleri meslektaşlarım veya işverenler. Bunu biraz araştırın. Operatör üstünde ne kadar hakkınız var? Siz operatör olarak da işveren üstünde ne kadar hakkınız var? Bunu biraz araştırın. dört bin sekiz yüz elli yedi. Bunu girin Google'a, on yedi sayfa. Bunu okuyun arkadaşlar. Ne kadar hakkınız var? Bugün sigortalarınız niye düşük yatıyor? Bugün rüzgarda sizi niye çalıştırıyorlar? Herhangi bir durum olduğunda bakın fesh hakkınız var. Yatma yeriniz düzgün değilse feshedebilirsiniz. Tek taraflı sözleşmeyi feshedebilirsiniz. Yine kamp alanında yatma yeri, duş, banyo vesaire gibi konular tam teşkilatlı olması lazım. Herhangi bir sıkıntı varsa iki fotoğraf çekin, gidin notere, oraya ihtar gönderin. Ben tek taraflı feshimi istiyorum. Bunlar da sonuçlarıdır diye. Yani bunları artık bilmemiz lazım. Yani işverenler son günlerde artık şunu da duyar olduk. Şunu da artık duyar olduk. İşveren on beş ile yirmi arası, yirmi beşi arası ödemelerimiz diyor. Ya böyle bir şey kabul etmeyin. Kesinlikle kabul etmeyin. Ayın beşinde ödeme yapacak mısın, yapmayacak mısın? Yapmayacağım diyor. Tamam, eyvallah. Kabul etmeyin, gitmeyin o işe. Yani artık bunu hepimiz yapmamız lazım. İnsanlar ölüyor. Bu videoyu izleyen bir köşede, Türkiye'nin bir köşesinde operatörlük yapan, atıyorum yani Ahmet diye bir arkadaşımız. Bu ölen Cem Özhan arkadaşımızın senin de üstünde hakkın var. Yani onun senin üstünde hakkı var. Sen orada sadece ben operatörlüğümü yapayım bana ne dersen senin de hakkın var. Yani kul hakkına girmiş oluyorsun sen de. Biz hep birlikte bu işleri başaracağız. Başaracağızdan kastım şu, dört bin sekiz yüz elli yasa değil mi arkadaşlar? Yine altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Güvenlik Kanunu. Diyor ki elli olunca kancanı topla in aşağı diyor.
Yani yasa var, kural var. Sen aşağı indiğinde işinden mi olacaksın? Ol ya, bir defa da hakkını savur-, savunurken işinden ol. Bir defa da bunu başar. İşverenlerin bu çek meselesi. Bunu da duyar olduk artık. Bunu da son günlerde duyduk. Çek yazıyorlar arkadaşlar. Bazı operatörler, operatör arkadaşımıza söylenmiş. Sadece bir söylenme. Demiş ki ya işte senin şu kadar alacağın var, ben sana üç ay sonra çek yazayım. Böyle bir şey kesinlikle kabul etmeyin. Daha öncelerde A firması, ismini belirtmeyeceğim burada. A firması kule vinç operatörlerini günlük olarak çalıştırmaya çalıştı. Böyle bir altı ay, bir yıl filan çalıştırmaya çalıştı. Biz kabul etmeyince geri döndüler. Şu an yine aylığa döndüler. A firmasından bahsediyorum. Yani isim belirtmiyorum burada. Yapmayın arkadaşlar. Herkes hakkını savunsun. Bugün işimiz rayına biner. Rayına binerden kastım şu yasa dört bin sekiz yüz elli yedi. Fazlasını istemiyoruz. Bu operatör bugün bunu kazandı mı? Bunu kazandıysa abicim bunun ödemesi ayın beşi ile onu arası, en geç onu. Onun da yatmadıysa çıkmayın makineye. Anlaşmanızı yapın. Bir şantiye gittiğinizde bir tane A dört kağıdına, bir tane A dört kağıdına alacağınızı, hangi gün alacağınızı, pazarlarınızı, mesainizi, çalışma saatinizi, sigortanızı bu şekilde izin ne kullanacaksınız? iki ayda gurbetçiyseniz iki ayda, üç ayda ne kadar hakkınız varsa oraya yazın. Şantiyenin yetkilisi altına ıslak imza atsın. Bunun bir tanesi sende olsun, bir tanesi de onlarda olsun. Bakın çok basit. Bunu söyleyin. Ben bütün işverenlere sözleşme yaptırıyorum. Gidiyorum diyorum ki kaça anlaştık? İşte bin T L'ye. Yaz abi. Pazar ne kadar? Şu yaz abi. Hepsini yazıyor. Bu şekilde işimize başlıyoruz. Herhangi bir durum olduğunda alıyorum. Diyorum ki tamam sıkıntı yok. Ben vermeyin ödemelerimizi, sıkıntı yok. Vermem diyorsa eğer alıyorum sözleşmemi, gidiyorum mahkememe başvuruyorum. Bütün haklarımı alıyorum fazlasıyla. Fazlasıyla derken geciktiği için fazlasını alıyorum. Yani iki yıl süreç olduğu için iş mahkemelerinde iki yıl içerisindeki o paranın karı neyse onu da yatırtırıyorlar. Yani haklarınızı alın. Bugün Cem Özhan kardeşimiz neden vefat etti? Bunu biraz artık siz de kendinizi sorgulayın. Eski makinalara sen çıkıyorsun, ben çıkıyorum, o çıkıyor. Üçümüz de çıkmadıysak bu makineye, bu işveren diyecek ya kardeşim gel makinanı götür. Ben eski makinalara operatör bulamıyorum. Ama biri çıkıyor oraya vefat ediyor. En iyi yaptığımız şey Allah rahmet eylesin demek. Yani artık bazı şeylerin farkına varalım. Herkes hakkını savunmayı bilsin. dört bin sekiz yüz elli yedinci yasa. Buna girsin baksın arkadaşlar.
Orada devletin sana verdiği bir hak var. Diyor ki sen bu, bu, bu şu şartlara çalışabilirsin, şu senin hakkındır diyor. Artık zamanı gelmedi mi? Yani daha kaç kişi ölecek? Ya son iki yılda yani beş altı tane meslektaşımız zaten vefat etmiş. Niye ölsün? Bu yani bir tek bu ülkede mi bu kule vinç operatörlüğü yapılıyor? Aynı şekilde işverenlere sesleniyorum. Ya bugün bir makine kuracaksınız. üçe beşe bakıyorsunuz, bir insan ölüyor. Siz trilyonlar kazansanız ne olacak? Eski bir makine kuruyorsunuz. Oraya birisi çıkıyor. Yani ihtiyacı vardır. Adam gurbetçidir veya aile geçindiriyordur. İhtiyacı vardır. Bilmiyordur. Teknik bilgisi yoktur. Bu makineye çıkıyor. Herhangi bir durumda makine kaza yaşıyor. Ya aşağıdaki ölüyor, ya üstteki ölüyor, ya operatör ölüyor. Makine devrilince iki üç kişiyi de kendisiyle götürüyor. İki gün önce devrilen makine boş sahaya devrildi diye kimse ölmedi. Düşünsene orada yirmi tane kalıpçı, otuz tane demirci çalışıyor. Kaç kişi giderdi? Yani yapmayın bunu ya. bin dokuz yüz yetmiş model ya elli üç yaşında artık bu makinenin ömrü bitmiş, demiri tükenmiş, yaşlanmış artık. Ham maddesi artık özelliğini kaybetmiş. Sen işverensin yani sen şu makineyi alacağına beş lira daha fazla verip şu makineyi alacaksın. Kiralayan firmalar var. Bize ulaşın, biz size yardımcı olalım. Yani sıfır makineler veya sıfıra yakın makineler iki bin on ve üstü. Artık bunları bilmemiz lazım. Yani şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Diğer ülkeler beş yıl bu makineyi kullanıp bırakıyorken bu, bu insanlar bu makineyi kırk yıl kullanamaz mıydı? Niye satıyor bu ülke? Kendi vatandaşına bir şey olmasın diye. Sen ülkeye zarar verirsen, ben ülkeye zarar verirsem bu ülke zaten kalkınmaz. İşçiler ölür. Ya iş kazası diyorlar. Abi iş kazası değil. Resmen cinayet. Sen bin dokuz yüz yetmiş model bir e, makine kurarsan oraya, A kişisi çıkacak oraya, B kişisi. Ben de olabilirdim orada. Yani ben o makineye çıkmazdım. O farklı bir konu. Ben giderken daha çıkmadan o işi bırakırdım. Tabii olacağı varsa olur. Bu da farklı bir mesele. Yani olayı şuraya getireceğim. İşverenler bu makineleri artık kurmasınlar. Kule vinç operatörleri de haklarını arasınlar. İnsanlar ölmesin artık. Geride bir aile bırakmasın. Yani ölecekse de farklı bir yoldan ölsün. Bu eski makine bin dokuz yüz yetmiş model elli üç yaşında makine. Yani artık ölüme davetiye. Firmanın ismini de bilmiyorum tabii bu arada. Ee, Allah rahmet eylesin diyoruz meslektaşımıza. Ee, bütün piyasada artık dikkatli olmamızı öneriyorum kule vinç operatörlerine. Yani çok sıkıntılar var. Bu vince çıkıyorsan bu, bu makinenin switch'ini bilmen lazım. Özellikle switch'ini bilmen lazım. Switch çünkü orada en güvendiğimiz nokta. Eski makineyse çıkmayacaksın. Kuyruksuz makineyse hiçbir şekilde çıkmayacaksın. Bu kuyruksuz makineleri artık piyasadan kalksın.
Ya bir kere orada çalışma olmuyor. Kabin yok. Ya bir operatörü düşünün. Yani e, küçücük bir koltukta oturuyor akşama kadar. Ne geriye çekilebiliyor, koltuğunu açabiliyor, ne ayağını uzatabiliyor. Ne bir çay var, ne bir bir şey var. Hiçbir şekilde. Sadece koltuk var orada. Bir tane de kumanda takmışlar oraya. Yani biraz operatörü düşünün. Eski makineler kesinlikle çıkmayın arkadaşlar. Sadece biz bize zarar veriyoruz. Yani şimdi şirket yani sizce yani Cem Özhan'ın yasını mı tutacak? Hiçbir şekilde. Cem Özhan'a mahkeme açılmazsa iyi. Gaziantep'te iki bin on yedide Halil Daşçı arkadaşımız makineyi devirdi. Firma gitti ona mahkeme açtı. Ben bilmiyorum diyor, tanımıyorum çıkmış makineye diyor. Yövmiyeye gitmiş. O gün de sigorta girişini yapmamışlar erken çıktığı için. Yani daha mesai saatleri açılmadan makine devriliyor. Dolayısıyla adama mahkeme açıldı. Biz tanımıyoruz diyor. Adam yukarı çıkmış diyor. Böyle şeyler dönüyor arkadaşlar. Firma hiçbir şekilde ne yaparsanız yapın. Yani ben bugüne kadar Türkiye'de bir iki firma haricinde çok nadirdir bir operatörü, operatörü savunan bir firma gördüm ben. Böyle bir şey yok. Biz hakkımızı savunacağız. dört bin sekiz yüz elli yediyi gerekirse ezberleyin, on yedi sayfa. Gerekirse bilin haklarınızı. Haklarınızı bildikten sonra söke söke alırsınız. Konuşmayı bilirsiniz. Şu benim hakkım kardeşim, sen yanlış söylüyorsun dersiniz. Bu yasayı biz koymadık. Kulevinç operatörleri bu yasayı koymadı. İşverenler de bu yasayı koymadı. Devlet bu yasayı koymuş. Demiş ki herkes buna uyacak. Uyulmayan çok tarafı var. Sigorta konusunda vesaire çok tarafı var. Ama arkadaşlar artık biz kendimizi savunalım. Bugüne kadar çok uğraştık, didindik ama yine meslektaşlarımız ölüyor. Yarın öbür gün ben de bu duruma düşebilirim. Ya biz en azından burada bir şeyler yapıyoruz. Diyoruz ki şunu yapalım, bunu yapalım. Teknik bilgiler, teorik bilgiler veriyoruz. Yani işle alakalı, yasayla alakalı, kuralla alakalı, makineyle alakalı bilgiler veriyoruz. Diyoruz ki sayın meslektaşlarım artık haklarınızı arayın. Çok da uzatmayacağım arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.